Küresel ana akım medyada artık ufak ufak kabul etmeye başladı. The Washington Post'un haberine göre koronavirüs artık aşılanmamışların salgını değil. Sürecin en başından beri küresel medya bütün sorumluluğu aşı olmayanlara atıyordu. Şimdi ise ortaya çıkan veri ve analizler Amerika'da koronavirüsten ölenlerin çoğunun en az bir doz aşı olduğunu ortaya koyuyor. Kaiser Aile Vakfı Başkan Yardımcısı yapılan analizlerde Ağustos ayında koronavirüs ölümlerinin yüzde elli sekizini aşılanan kişilerin oluşturduğunu söyledi. The Washington Post da bunun haberini yaptı. Pandemi bahanesiyle Çin'de hala nelerin yaşandığını çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Öyle ki sıfır vaka politikası Urumçi'de neredeyse bir soykırımı meşrulaştıracak hale bile geldi. En azından ben buna sessiz bir soykırım ifadesini kullanıyorum. Urumçi'de karantinadaki bir apartmanda yangın çıktı ve onlarca ölüm meydana geldi. Çin yönetimi insanlar dışarı adım atmasın diye apartmanların kapılarına kaynak yapma çözümlerine bile başvurmaya başladı. Evlerden dışarı bir adım bile atmanın yasaklandığı Çin'in bazı kentlerinde ve özellikle de Doğu Türkistan'da yer alan Urumçi'de insanlar pandemi bahanesiyle göz göre göre yanarak öldü. Üst akıl içinse pandemi gerek ekonomileri gerek de insanların pratiklerini değiştirmek için mükemmel bir bahane oldu. O yüzden bunların farkına varan bir grup pandemiye pandemi değil de plandemi diyor ya.